Birleştir ve parçala başlıyor.
Evet canlar, bugün bir sürü dozerimiz olacak ve birleştirerek en iyisini elde etmeye çalışacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi bak dostum, yine birleştirme oyunu oynuyor. Sen diyor buradan bir tane dozer al ve bir mantığı çöz diyor.
Çat çat.
Gönderdi. Bu böyle gücüyle orantılı zarar veriyor ve her zarar verdiğinde para kazanıyoruz. Yıktığımız zaman da para kazanıyoruz. Bir sonraki bölüme geçiyoruz.
Çaki.
Güzel ama birleştireceğiz ve şöyle bir şey var. Eğer gücü yetmezse bu dozerler patlıyor.
Ay. Vay dozerlere vay vay.
Yeni bir dozer geldi canlar. Tipi bayağı güzel. Gönder. Dikenli mikenli, hızlı geçtiğim için tanıtımını göremedik sadece.
Evet.
Güzel güzel canlar. Bak bu daha güçlü. Bu da otuz K otuz K para kazandırıyor.
Güçlendikçe daha çok para geliyor.
Güçlendikçe aynen aynen mantık çok basit canlar. Böyle böyle birleştirme oyunuyla daha büyük devasa şeylere geçeceğiz. Belki güzel bedavadan parayı alırız.
Ne verdin? Paramı verdin bize. Ne verdin?
Şimdi bak bunları birleştirdim ya. Bak şimdi inanılmaz bir şey gelecek.
Ay arkada bir sürü ev var.
Piu, gördün mü gelen bir şeyi?
Çat topu çat.
Bu zaten yıkmak için kullanılan makina. Güzel, gönder dostum bak.
Aslında biraz daha vardı ki paramız ki.
Vardı vardı ama ben sadece böyle makinalar göstermek istiyorum.
Hop.
Gördüm tek seferde ya. Peki bunun üstüne gelecek diye merak ediyorum. Ama bak yanmaya başladı mesela. Diyor ki daha fazla benimle uğraşırsan diyor patlarım diyor.
Hayır sakın patlama.
Güzel canlar, bunları birleştirelim. Bunlar iki tane yapalım. Bence iki tane kalsınlar. Bir sonraki bölümde birleştirelim. Ve güzel canlar, bak buralardan para kazanabiliyoruz.
Alalım.
Süper. Mesela bunu açtık. Üçüncü level açtık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, o otuz levele kadar açabiliyoruz canlar.
Ay soru işareti ne geleceğini merak et diyor. Uuu, çok iyi.
Gönderdim.
Sen orayı kır abi. Ben de burayı kırayım abi. Şuna da ikimiz gidelim abi. <laughs>
Güzel, gitgide de daha da zorlaşıyor canlar ve güzel para kazanıyoruz. Süper süper. Burada da bizim canımız var. Gördün mü bizim canımızı? Bak biraz sonraki bölümde göstereceğim.
Bizim de canımız var. Boss level.
Aa, ne alaka?
Oo.
Boss geldi. Ben bir şeyler yıkacağım sanıyordum. Bak bir tane şunlardan yapalım canlar.
Boss'u yıkacağız şimdi.
Bir bunları birleştirelim. Ne geliyor bak mesela.
Oo.
Güzel, inanılmaz bir şey geldi. Bunu böyle yapalım.
Ön, önü dönüyor dönüyor.
Bunu da böyle gönderelim canlar. Bak gönder gitsin. Bak bu bizim canımız.
Bak bak.
Bu boss'un canı da biz zaten aşırı güçlü saniyesinde yendik canlar. Öyle hiç zorlanmadık.
Boss'a bak. Eee, diye kaldı.
<laughs> Çok basit de bizim için. Güzel para kazandık. Mesela güçlendireceğim. Peki güçlendirmek mi mantıklı sürekli?
Aa artık şey geliyor.
Tabii ki dostum. Güzel.
Yeşiller yok artık.
Ben şu yeşili atsam mı ya? Çöpe atabiliyor muyum?
Hayır ya, o da işe yarar.
Bu arkada bir yerde kalsın. Kötü makinayla geldi demesinler.
Sen de bunu çarp canım. Öbürüne yardım et.
Güzel bak onlar yüz K veriyor maviler. Görüyor musun? Aşırı güçlüyüz canlar ya. Bence birleştirmeye falan gerek yok. Hep gönderelim. Birleştirmeden oynayalım.
Bak ya otuz level şeyi var, birleştirme yeri var.
<laughs> Aa, direkt gönderdim yanlışlıkla. Bak bu bizim gücümüz. Ya gücümüz demeyin de daha doğrusu sağlığımız, makinaların, iş güçlerinin, dozerlerin sağlığı.
Artık işte patlayacağın süreye gelecek.
Güzel.
Yavaş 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 gidiyor.
Bak bitti. Yeşil gitti, bu da gitti. Maviler ne yapıyorsunuz?
Tırlıyorlar. O gitmiyorlar.
Maviler bozuldu.
Niye bozuldunuz ya?
Çalışmıyor canlar. Maviler bozuldu kaldı şaka gibi.
Ay hayır dondu.
Aa, bu donmanın avantajını kullanarak canlar burada alalım paralarımızı ve bir sürü arkaya makine koyacağım. Arkaya koymaya gerek yok ya. Bunları şu öne alayım hatta.
Ya çok olunca işte birbirlerini tıkıyorlar.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Aa mantıklı bak.
Gidemiyor bunlar.
Yo bunlar var ya karınca gibi saldırıyorlar. Abicim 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 abicim.
Ay gidemiyorlar. Baksana herkes birbirine zarar veriyor. Bence o yüzden sağlık çok az.
Birleştirelim mi diyorsun?
Ya böyle birbirlerini ittiriyor, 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 zarar veriyor.
<laughs>
Sağlıklarına zarar veriyor.
Binaya vurması gerekirken makineye mi vuruyor diyorsun?
Aynen.
Birleştirelim canlar, yapabileceğimiz en iyisini yapalım.
Kardeş seni görmedim diyor.
Bak yeni bir şey geliyor. Bıçaklı mıçaklı.
Oo.
Daha bu levellerde böyleyse daha ileri nasıl olacak merak ediyorum canlar. Güzel.
Bir bıçaklı daha.
Birleştirmeyeceğim ama.
Tamam yeter artık. Al birkaç tane daha.
Bayağı para vermiş. Bu ne, harca harca bitmiyor ki.
Oo. Harca harca bitmez.
A yüz bir reklam mı?
Hatırlamıyorum.
Güzel, şu yeşil kaldı. Bunu atın çöpe. At bunu.
Ya atma ya.
Git sen git.
Gitme, niye hor görüyorsun?
Git. Çık.
Çıkma.
Abilerin yanından. Bir tane bu yeşil olarak kaldı.
Ya öğrensin.
Şaka gibi ya.
Abilerinin yanında bir şeyler öğrensin.
Gidiyor hemen patlıyor matlıyor. Bak arada gidiyor sanki bir şey yapıyormuş gibi.
Hani patlamadı bak orada duruyor.
Patlama da sanki bir şey yapıyormuş gibi davranıyor.
Her şey, her işi yapıyormuş gibi gençler de hiçbir şey yapmaz.
<laughs> Aynen, hiçbir iş yapmıyor ama çok iş yapıyormuş gibi davranıyor canlar. Güzel.
Birleştir.
Güzel paramız oluyor ama biliyor musun? Güzel, bunu böyle koyalım canlar. Bunları da birleştirelim bakalım bu levelde ne gelecek yeni olarak.
Woohoo. Bu da kapıda böyle.
Tesla tarzında bir şey geldi. Bu direkt elektrik gönderiyor bence bak.
O dönüyor.
Yakıyor, elektrik gönderiyor ve hepsinden güçlü. Tek elektrik göndermesi yetiyor bunun. Direkt parçalıyor.
Ça ça.
Hiç zorlanmıyoruz canlar. Süper. Süper ilerlediğimizi düşünüyorum. Boss level geldi. Boss bizim için kolay ya.
Sen, aynen bozcum, senin çok bizi zorlamıyorsun ya.
Yani boss için ekstra özel bir şey yapmayacağım. Birleştireceğim canlar şunlar güzel güzel.
Yani bozcum çok da hoş değilsin yani.
Yeni makine yapalım mı? Yeni bir dozer görelim canlar.
Yeni makina.
Bu ne?
Oo, bu da önden bıçaklı yandan çekişli bir şey.
Değişik. <laughs> Fantastik bir şey. Bu ne yapıyor? Bu dönüyor. Bıçağı fırlatıyor, geri çekiyor.
Ça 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 ça.
Bak fırlatıyor, geri çekiyor. Gördün mü?
Evet çok iyi.
Bu değişik tarzdaymış canlar. Her biri yeni geliyor böyle.
Ama ama bak yeşil her olayda var.
Farklı farklı geliyor. <laughs>
O yeşil şu an abilerinin yanında olmanın keyfini çıkartıyor.
Ben saçma sapan bir şey canlar.
Farkındaysan.
Artık yeni makine yapmamız çok zorlaştı biliyor musun? Bak bu aşırı güçlü.
Ça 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 ça.
Bak bir tane vurduğu zaman bayağı bir götürüyor.
Yeşil nerede? Bak orada. Gördün mü?
Hala hayatta.
<laughs> Ne yapmıyor?
Yeşil minnak gönderemedik. Çöpe de atamıyorsun.
Patlamıyor. <laughs>
<laughs> Artık bayağı zorlanıyoruz canlar. Güzel. Şunu da yapalım.
Bak yeni bir şey yapmak imkansız boyuta geldi. Mesela bundan sonra ma- makine daha anca görürüz diye düşünüyorum.
Hem bunlar iş görüyor zaten. Bundan sonraki makineyi de göreceğiz ama bunlar da iş görüyor.
Ve şöyle bir dezavantajı var. Makine güçlendikçe gelen para aynı güçle artmıyor, biliyor musun? Mesela bir binaya diğerleri böyle on kere vuruyor.
Neden?
yüz elli yüz elli bir buçuk milyon kazanıyoruz ya. Bu iki kere vuruyor, üç yüz bin falan kazanıyoruz.
Hmm.
Direkt gönderdim.
Neden böyle bir şey yaptın mesela?
Unuttum. Ve bak yüz altmış iki veriyor. Diğeri zaten yüz elli veriyor. Yani birleştirmek çok mantıklı mı değil mi bilmiyorum canlar. Güzel paramız var.
Milyon paramız oldu. Milyon.
Milyon paramız oldu da birleştire birleştire artık yapamıyoruz. Aa, üçüncü seviye geliyor. Bu çok iyi.
Dıdıt dıdıt diyerek geliyor bunlar. Niye böyle?
Amacınız ne bilmiyorum. Niye dıdıtlıyorsunuz bilmiyorum ama şununla da şunu birleştirelim. Bayağı iyi seviyedeyiz canlar.
Araba kornosu, kornosu. Kornası gibi geliyor.
Bak yeni bir şey yapıyoruz. Geliyor işte.
Oo, bu da boks yapıyorlar.
Boks eldiveni var.
Ça diyor, yıkıyor.
<laughs> Bu tek seferde yıkar herhalde.
Bak.
Aynen yüz yetmiş beş para kazanıyor. Bak diğerleri vuruyor ya yavaş yavaş. O sırada yüz, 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 yüz kazanıyor. Bu bir seferde yıkıyor, yüz yetmiş beş kazandırıyor sadece. Yani canlar güçlü cihazlar yapmak bence mantıklı değil.
Boss level gelsin.
Bak şunlardan üreteceğim. Yerim kalmadığı zaman birleştirmeye başlayacağım. Bence mantıklı olan o. Bak bunlar görüyor musun? Parça parça vuruyor, üç yüz üç yüz kazandırıyor. Ama diğeri bir tane vuruyor, az kazandırıyor.
Ya işte efor.
Saçma gelebilir ama işin mantığı böyle dostum. Ya ona göre yapmışlar.
Sen para kazanmaya odaklı olduğun için olabilir mi?
Para kazanmak daha mantıklı değil mi yeni makineler alabilmek için? Bak görüyor musun?
Evet, o da mantıklı. Bilemiyorum ki ne yaptınız?
Şu an yerim kalmadığı için canlar mesela birleştireceğim. Yerim kaldığı sürece birleştirmeme gerek yok bence.
Bir yığın oldunuz orada.
Bak ya şu eski makineden de kaldı. Şunlar kaldı bak burada. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Neyse şöyle birleştirelim.
<gasps> Bence bu eskilerden hep kalacak bir yerlerde.
Güzel. Bak bunu mesela göndereceğim. Eski küçük olanlar daha çok böyle para getiriyor.
Ya gidemiyorlar ki.
Hiç önemli değil. Ben her türlü yıkıyorum zaten. Tam benim için önemli boyut değil o.
Karınca kolonisi gibi oldular ya.
<laughs>
Gidemiyor bunlar.
Hiç önemli değil canlar. Daha fazla para getiriyor sonuçta. Bak şunları birleştireceğim. Buradan iki tane alacağım. Yer kalmadığı için bunları birleştireceğim. İki tane daha alacağım. Hala param var. Şaka gibi ya.
İki tane daha al.
Bir tane daha alacağım.
Onları da birleştir.
Param bitti.
Şükür. <laughs> Ne paraymış.
Ya boxlu olan saçma mesela ya. Bu yüz yetmiş beş gelmek yerine bunlar yüz yirmi beş yüz yirmi beş seri seri getiriyor. Bence oyunda öyle bir hata yapmışlar oyunu yaparken. Yani onu düşünmemişler.
Demek ki oyunun yapımcısı sayısaldan anlamıyor.
Matematikten anlamıyor olabilir, evet. Ama boxlu aşırı güçlü mesela. Sadece diğerlerini çöpe atabilsem o sadece yener. Güzel canlar, daha güçlü bir şey görebileceğiz mi?
<laughs> Çöpe niye atıyorsun ya?
Ona bakacağım. Boss level geldi.
Çöpe niye atıyorsun ya?
Niye atmayayım ya? Bir sürü paramız var. Şuna baksana.
Seni çöpe atacağım parama yazık.
Şu an canlar inanılmaz bir paramız var.
Bunu da birleştir. Boks eldiveni ne gelecek yeni? Göremedim ya. Ateş atan bir şey geldi.
Niye hızlıca basıyorsun ya?
Hızlıca geçtim. Şunlar hiçbir işe yaramıyor. Şunları öne alalım bari.
<laughs> Sanki patlayacaklar. Onlar her şeyi seninle birlikte yaşayacaklar.
Bırakmıyorlar da, bitmiyorlar da.
Evet.
Güzel. Güzel. Bayağı bir tarz olduk, inanılmaz.
Öndekiyle birleştir. Bakıyorum.
Şu saçma saçma bir takım olduk ya.
Her şeyden var işte.
Bak bu alev atıyor biliyor musun, en güçlü yaptığımız şey. Bu sadece aynen vuu, alev atarak bitiriyor.
Böyle pürmüz gibi böyle.
<laughs> Canlar zaten aa güzel seviye olarak arttık da.
Aa, şimdi artık bunlar geliyor.
Daha güçlü bir şey yapabiliyor muyum diye bakacağım. Bence yapamıyorum.
Geliyor, öne koy.
Bunu birleştireceğim. Daha güçlü bir şey yapamıyorum. Oyun aşırı tatlıydı canlar. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.